Yapma be demin.
Sen seviyorsun bunu.
Hayır. Bak demin Ebru da yaptı, sinirlendirdi beni.
Kırmızı çizgisi.
Rafet'e benzetmeye çalışıyor. Rafet saçı o senin diyor. İşte böyle bir ekibiz biz. Güzel. Konuşmama gerek yok.
Herkese iyi sezonlar diliyorum ben.
Ee, Valla biz muhteşem bir yönetmenle, iki muhteşem yönetmenle ve muhteşem oyuncularla güzel bir hikaye anlatmaya çalışıyoruz. Ee, birbirimizi çok sevdiğimiz için de yeni sezon için çok heyecanlıyız. Ee, çok güzel bir seyirci tepkisiyle karşı karşıyayız iki yıldır. Bu sene de inşallah devam etmesini diliyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben de bu anlatılmak istenen hikayenin içerisinde olduğum için üçüncü sezonda da olsa e, her defasında aynı heyecanla çok mutluyum. O yüzden hayırlı olsun tekrardan. İnşallah bu sene de güzel enerjilerle güzel bir şekilde bitireceğiz.
Sen trans hale geçtin ama ya.
<laughs> Ben o saça takıldım ondan işte.
Saça takıldın değil mi?
Evet evet.
Evet ya.
Ben kabartacağım onu içeride. Vallahi söz veriyorum sana.
İstemiyorum. Ben ya
Tamam, daha da kabartacağım.
Çok iyi şu anda tam
bu,
Daha da.
istediğim gibi.
bu, tamam işini yer, yerine geldi.
Tam istediğim gibi.
Tamam öyle yap.
Şu an çok iyi.
Tamam.
Rafet yapıştırıyor ya saçı, ondan öyle yapıyor.
Efendim yeni sezona peki ne gibi sürprizler bekliyor?
Hoş bulduk.
Diyelim. Çok güzel görünüyorsunuz.
Çok teşekkürler.
Hazırlanmışsınız. Neler söyleyeceksiniz?
Siz de çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim.
İşte e,
Allah nazarlardan saklasın diyelim.
çok memnunum.
Nazar boncuğu mu o şeyler, tırnaklardakiler?
Sürekli ben nazara çok inanıyorum diye her zaman yanımda bir nazar boncuğum var.
Daha önce böyle çok büyük nazara geldiğiniz bir şey oldu mu? Bir sakatlığınız vesaire gibi.
Bence sürekli oluyor. Ya büyük bir şey olabilir ama küçük bir şey de olur. Yani oluyor bazen.
Hı hı.
O yüzden böyle yani.
Kolyemize çok dikkatinizi çekti. Aslında böyle bir cumhuriyet altına benzettik ama değil, onu biliyoruz.
Yok değil. Değil değil.
Birlikteliği soralım o zaman. Çok güzel giden bir birlikteliğiniz var. Ee, son durum ne peki?
Çok mutluyuz.
Hı hı.
Yani o kadar. Başka bir şey söylemeyeceğim. Yani nazara inanıyorum diye büyük bir şey söylemek istemiyorum ama çok şanslıyız.
Hı hı.
Her şey çok iyi gidiyor.
Hı hı. Ee, peki Türkçe öğrendi mi beyefendi?
Yok.
Daha yok.
Daha öğrenmedi. Yani küçük küçük teşekkürler falan biliyor. Az şeyler. Ama aslında Türkçe anlıyor.
Hı hı.
Sadece cevap veremiyor.
Hı hı.
Ama öğrenecek. Ben <laughs> öğrenirim onu.
E peki yurt dışında mı daha çok sizinle birlikte Türkiye'de mi olacak mesela bu sene?
Karışık olacak.
Hı hı.
Ee, sürekli geliyoruz ama hiçbir zaman Türkiye'de bırakmayı düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani o da Türkiye'yi çok seviyor. İlk defa geldi ama e, çok alıştı. Şimdi o da gitmek istemiyor. O yüzden sürekli geliriz yani.
Hı hı. Buraya
En çok neyi seviyor Türkiye'de? Onu soralım. Ne mesela yemeklerinde falan.
Yani yer olarak çok güzel, hiç gelemedi. Sadece yani televizyonda görmüş, bu kadar güzel bir şey beklemedi.
Neden?
Şimdi geldi, alıştı. Bütün yaz bende.
Yani çok güzel şeyler, yani gezdik, çok güzel yemekler yemiş burada. O da çok sevdi burası, benimki gibi.
Hangi? En çok sevdiği yemek hangisidir mesela?
What's your favorite food?
Türk yemeği.
Food.
Turkish food. Mantı.
Mantı.
Her gün mantı yiyor gerçekten. İlk ilk defa, ilk kere yok. İlk gece denedi, beğenmedi ama şimdi her gece mantı sipariş ediyor yemek sepetinden.
Yüzüğü de görür görmez biz dedik hani acaba sürpriz bir evlenme teklifi mi oldu? Hani sormadan da etmeyelim.
Yok, biz daha yeni başladık. Dört ay beraberiz. Ee, tabii ki bir gün evleneceğim ama e, daha erken.
Peki, hayırlısı olsun o zaman diyelim.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
İyi eğlenceler.
Biz de çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok mersi.
Çok mersi.
Here we go. Tamam.
Merhaba. Evet, buraya bakabilir miyiz?
Çok bir saniye, böyle bir saniye. Çok pardon.
Dur hemen girmeyin arkadaşlar.
Aa, terbiyesizlere bak neler yapmışlar.
Evet, buradayız.
Biraz geri alır mısın?
Buraya bakabilir miyiz?
Her şey
Beraber de alalım problemi.
Hocam şöyle biraz gelebilir misiniz?
Evet efendim, çekiyorum. Buradayız. Bir tane daha alıyorum. Teşekkürler.
Evet, buraya bakabilir miyiz?
Ben de alabilir miyim?
Teşekkürler.
Bendeyiz. Hakan Bey bendeyiz.
Evet.
Fotoğraf.
Karşıma geçersin.
Çekiyorum efendim, buradayız.
Erkan Bey bendeyiz.
Buraya bakalım lütfen.
Evet, son olarak buraya da bakabilir miyiz?
Hep bendeyiz, bendeyiz diyorsunuz. Bir kere eve çağırmadınız.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Pardon.
Kolay gelsin.
Evet, kayıt akıyor.
Tamam, hazır mıyız?
Kanka.
Erkan Bey hoş geldiniz diyelim <laughs> öncelikle. Ee, Kanal B'nin gecesi artık. Önce geceyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
E, merhabalar, herkese iyi akşamlar dilerim. Seyircilerimize de iyi akşamlar, sağlık, sıhhat dilerim. E, işte yeni sezon başlıyor, çok heyecanlıyız. E, hepimiz heyecanlıyız, bütün kanallar heyecanlı, biz de heyecanlıyız. İnşallah güzel işler yapılacak, seyircilerimiz güzel işler izleyecek. E, biz güzel bir iş yaptık galiba, öyle inanıyorum ben. E, gördüğüm, bildiğim kadarıyla. Çok farklı bir senaryoyla, çok farklı bir e, diziyle karşınıza çıkacağız hepinizin, bütün seyircilerimizin. E, dilerim her şey çok güzel olur. Ben değişik bir rol oynuyorum. E, biraz zor benim. Yani bütün roller zor ama hani bu biraz <laughs> daha biraz bir zor.
Yani dizideki
Daha daha bir ince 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 çalışılması gereken bir rol oynuyorum ben. E, dilerim iyi olacak, her şey güzel olacak ama gerçekten de e, seyircilerimizin e, zevk alacağı, keyif alacağı ve e, karakterlerin dönüşümünün olduğu e, bir e, dizi izleyecekler dilerim. E, uzun soluklu olur, bol başarılı olur, hayırlı başarılar olur inşallah.
şöyle bir şey oldu. Fragman yayınlandı. Böyle izleyici bir meraklandı. Şimdi siz de farklı bir karakter dediniz. Değişik bir karakter dediniz. Siz de şimdi bir merak uyandırdınız.
Hı hı, öyle.
Mesela nasıl bir karakter tam olarak? Nasıl hazırlanıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Ya şöyle, doğumda işte bir sorun yaşamış e, Kadir adında birini oynuyorum. E, kızı olan işte bir e, Kız kardeşinin yanında yaşayan babası ve kızıyla beraber. E, ama e, o doğumdaki rahatsızlık sebebiyle e, işte aklı e, biraz daha e, küçük yaşlarda kalmış ama içi melek gibi, kötülük düşünemeyen, yani hiçbir şekilde aklından kötülük geçiremeyen e, bir adam. Çok zor yani, hiç aklından kötülük geçmiyor mu? <laughs> Çok zor yani, o yüzden. E, ama ben oynarken çok keyif aldım, çok eğlendim, çok zevk aldım. Bilmiyorum, inşallah bana çok şeyler katar bu rol çünkü e, bizim mesleğimizde şey yok, hani ben yaptım ben oldu diye bir şey yok. E, o yüzden yani belki de son nefesimi verirken keşke şurayı şöyle oynasaydım <laughs> diyebilirim. E, dilerim seyircilerimiz de zevk alır.
Peki şöyle bir şey diyebilir miyiz? Türkiye'nin kanalında Türkiye'nin dizisi olacak.
İnşallah, inşallah öyle olur. Dilerim öyle olur.
Hayırlısı olsun diyelim o zaman. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun, saygılar, selamlar herkese. İyi akşamlar dilerim. Eyvallah.
Teşekkür ederim. Takıyor.
Bir saniye. Onu vereceğim. Çok, çok özür diliyorum.
Evet.
Tamam mıyız? İyi akşamlar diyelim.
İyi akşamlar, hoş buldum.
Hoş geldiniz diyelim. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Yaz döneminden başlayıp sezondan devam eden bir projeyle yol alıyoruz.
Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Aynen öyle.
Düşünceleriniz?
Valla çok güzel gidiyor. Yazın başında başladık biliyorsunuz biz. Sezonda da e, Kanal D'de olacağız. Çok çalışıyoruz, çok keyifle. Bakalım.
Yeni sezonda neler bekliyor peki sevenlerinizi?
Valla spoiler vermeyeyim <laughs> ama Seversin tam gaz devam ediyor zaten.
Hı hı.
Ee, bir tık daha böyle e, komediden uzaklaşıp drama doğru hafif yöneldiğimiz bir hikaye akışımız, akışımız olacak.
Hı hı.
Öyle keyifli olacak ama seyirci için de.
Burak Bey'le de herhalde bu elektrik tuttu.
Evet.
Yani çok izleyici de çok beğendi, çok sevdi sizi.
Evet, sağ olsunlar.
Nasıl tepkileri geliyor? Sizin uyumunuz nasıl?
Valla biz çok güzel yorumlar alıyoruz. Çünkü e, Burak'la çok iyi anlaşıyoruz. Bence e, şey kamera arkasındaki enerjimiz de ekrana yansıyor. O yüzden e, güzel bir şey çıktı ortaya. Seyircilerin de hoşuna gitti, sağ olsunlar.
Tatil sezonu nasıl geçti o zaman, birazcık da orayı soralım.
Ben tatil yapamadım <laughs> arkadaşlar.
<laughs> Yaz biz.
Ben çalıştım yaz işi olduğu için. Yani arada bir bayramda iki gün falan bir yerlere kaçıp geldim.
Hı hı. Hı hı.
Ama zaten bu yazı ben işe ve çalışmaya ayırmıştım.
Hı hı.
O yüzden mutluyum, keyifliyim. Tatil her zaman yapılır. İş güzel olsun da, aynen.
Kış tatili de olmayacak. Kış da yok artık tatil.
Vallahi yok gibi duruyor şimdilik. <laughs> Bakalım.
Hayırlı olsun.
Ben sonra Engin.
<laughs> Gördüm seni.
<laughs> Hay- Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Sor sor.
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Başarılar. Çok teşekkürler.
Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Bir saniye arkadaşlar, biraz detay alalım.
Çok pardon.
Bir seni şöyle rica edebilir miyim ya?
Evet. Çok pardon.
Bir genel alacağım da arkadaşlar.
Tamam mıyız?
Bir saniye.
Teşekkürler.
Çan evet kayıt yapıyoruz.
He?
Evet.
Merhaba.
Nasılsınız?
<laughs> Çok teşekkür ediyorum siz.
Efendim hoş geldiniz. İyi
Kanka
Hoş bulduk.
akşamlar diliyorum. Çok çok
kapalı mı?
Benimki mi?
yanlış mı açtım?
Ben şu sesini kısayım da. Şimdi bağırır.
Seninki açık değil mi ama?
Benimki açık.
Tamam.
Tamam açık.
Biliriz.
Çok güzel bir gece. Hoş geldiniz diyelim efendim.
Hoş bulduk. Hepimiz hoş geldik.
Ee, <laughs> evet.
<laughs> Hepimizin gecesi. <laughs> Çok mutluyum.
Neler söyleyeceksiniz öncelikle?
Kanal D'de olmak zaten çok güzel bir duygu. Böyle lansman gecelerinde kutlamalar yapabiliyor olmak çok mutluluk verici bir duygu. Senelerdir zaten birlikteyiz. Umuyorum her sabah birlikte olmaya devam ederiz Kanal D çatısı altında. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir gece olsun.
Yeni sezon da başladı.
Başladı. Bir aydan fazla oldu başlayalı. Biz her sabah devam ediyor yayınlarımız. Neler oluyor hayatta diyoruz izleyicilerimize. Takip ediyorlar, seviyorlar, sağ olsunlar, takdir ediyorlar bizleri. Biz de bu e, durumdan çok memnunuz, gurur duyuyoruz. Her sabah onların kahvaltı sofralarına <laughs> evet, konuk olmakta.
Çok beğeniliyorsunuz ama. Çok beğeniliyorsunuz. Özellikle muhteşem bir ikili gibi.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Hakan'la evet öyle bir değişik uyumumuz var artık. Aile gibiyiz zaten. Bakışlarla birbirimizin ne demek istediğini anlıyoruz. Sanıyorum bu da seyirciye çok güzel yansıyor. O yüzden biz mutluyuz. Biz mutlu olunca seyirci mutlu oluyor. Her gün güzel haber verebilmek umuduyla başlıyoruz zaten. O şekilde de devam ediyoruz.
Ee, hamileliği soralım. Artık son zamanı geldi. Bir yandan da program devam ediyor. Peki nasıl olacak?
Aynen. Ya yedinci ayı girdim. Elimden geldiğince hatta şey diyorum, herhalde buradan doğuma gideceğim diyorum. O kadar devam etmeyi tabii ki inşallah nasip olursa istiyorum. Yani dokuzuncu aya kadar yayındayım. Kısa bir ara vermek gibi bir planım var. Sonrasında hemen geri döneceğim. Ne ben özlemek istiyorum ne de özletmek istiyorum. Zaten çok beraber çalışmaktan keyif duyduğum bir ekiple bir arada olduğumuz için sağ olsunlar çok güzel destekliyorlar. O yüzden beraberce büyüteceğiz. Hep beraber büyüteceğiz.
Bir yandan da böyle stüdyoda olacak herhalde.
<laughs>
Birazcık büyümeye başlayınca sizinle birlikte.
Evet. <laughs> Aynen, hatta aramızda dalga geçiyoruz. Doğurursun Nur Tuğba, sen bize verirsin, biz devam ederiz yolumuza diyorlar. Onun gibi olacak herhalde.
İler
Bakıcıya gerek yok.
Evet evet, ekip kalabalık zaten. Ha, yarım saat, hepsi birer birer saat tutsalar zaten tamam olacak.
büyüyünce televizyoncu olmasını ister misiniz peki?
Güzel soru. Ne isterim, neyle mutlu olacaklarsa ben işimle çok mutluyum.
Hı hı.
İşiyle mutlu olacak bir meslek seçmesi lazım. O meslekte televizyonculuksa neden olmasın?
Hı hı.
Severek gittiği sürece hiçbir sıkıntısı yok. Ama yavaş yavaş sanki daha büyük oğlum altı yaşında böyle merak duyuyor. Geleyim anne falan diyor ama bakalım, bilmiyorum. Göreceğiz. Daha çok var o yolları görmemize.
Hayırlısı olsun diyelim o zaman.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ
Çok mersi.
Görüşmek üzere.
olun, görüşürüz.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
İyi akşamlar, sağ olun, görüşürüz.
Buradayız efendim. Bir poz daha alıyorum. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Tabii.
Bir saniye rica edeceğim.
Kolay gelsin.
Diğer kadrodaki arkadaşlarınızla röportaj yaptık ama sizinle yapamadık.
Evet.
O kız diyoruz.
Evet.
Hayırlı olsun diyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkürler, sağ olun. Vallahi çok mutluyuz, heyecanlıyız. Çalışıyoruz bir süredir. Şimdi önümüzdeki hafta galiba seyirciyle, eee, şey kavuşacak işimiz. Bakalım, yani biz severek çalışıyoruz. Umarım seyirci de beğenir, sever.
Peki çok çok önemli, çok güzel bir karakterde e, izleyici karşısında olacaksınız. Karakterden biraz bahsedebilir miyiz?
Evet, yıldızlarımı o yüzden yaptım bugün. Eee, çok, ııı, güçlü bir, eee, karakter. Emm, bir P R kraliçesi diyebiliriz. Eee, bu kadar söyleyeyim şimdilik. Çok da sürpriz vermeyeyim ama genel olarak sanırım i işimiz, eee, masumiyet nasıl yıkılır, nasıl paramparça edilir, biraz da onu anlatacağız hikâyemizde diyebilirim.
Hikayede biraz kadına e, anlatan hikaye çok olacak.
Evet, evet.
Peki son olarak e, Erkan Bey'i sorayım, Erkan Bey'i söyleyeyim.
Evet.
Uzun yıllar sonra tekrardan birleştiniz.
Evet, evet, yıllar oldu. Yani sanırım on yedi sene, eee, oldu galiba. Ya, çok heyecan verici tabii ki bir daha beraber çok güzel bir iş yapmıştık geçmişte. Şimdi de böyle bir işle, eee, beraber çalışıyoruz. Eee, çok heyecanlı benim için.
Önce kim kimin o projede olduğunu öğrendi.
Eee, sanırım Erkan önce vardı projede, ben daha sonradan dâhil oldum. Eee, böyle yani çok heyecanlı, çok da güzel, çok özel bir karakter oynuyor. Çok da başarılı olacağına eminim.
on yedi yıl geçmiş aradan. Erkan Bey on yedi yıl sonra tekrardan aynı projede gördünüz.
Evet.
Neler değişmiş Erkan Petekkaya cephesinden?
Eee, bilmiyorum, göreceğiz. <laughs> Ne kadar enteresan bir soru sordunuz. Yani, eee, çok iyi bir oyuncu zaten ve son yıllarda da çok farklı karakterler canlandırıyor. Bu da, eee, yani bir aktör için çok, eee, hani, eee, şey, dişli bir karakter. Çok güzel olacağına eminim. Seyircinin çok seveceğine eminim karakteri.
Dış, dış görünüş açısından yıllar geçtikçe gençleşiyor, evet biliyoruz ama siz nasıl gördünüz Erkan Petekkaya'yı on yedi yıl sonra?
Harika görünüyor tabii ki.
Peki.
Benim kadar olmasa da. <chuckles>
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan hayırlı olsun diyoruz efendim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler, çok sağ olun. Kolay gelsin.
Bizim işte ne söylersek çok spoiler olduğu için hiçbir şey söyleyemiyorum aslında ama çok daha ters köşelerin olduğu bir sezon geliyor diye düşünüyorum.
Oo, biraz tüyo aldık Kaan Bey. Ters köşe dedi Pınar Hanım. Öyle mi?
E tabii yani zaten geçen sezonu, sezonumuz komple ters köşelerle geçti. Ters köşe olmazsa ters köşe olurdu bizim için.
Hı hı.
E, çok güzel iddialı bir ilk bölüm. E, açıkçası ben neler olacağını bilmiyorum. Ben de merak ediyorum. Pınar'ın dediği gibi ben de bütün yaz boyunca e, ölüp ölmediğimle ilgili sorularla e, muhataptım.
<laughs> Evet evet, Ilgaz öldü mü ölmedi mi?
E, açıkçası bilmiyoruz, bakalım göreceğiz. Heyecanlıyız biz de.
Peki Kanal D yeni yayın dönemi ve bugünkü lansmanla başlıyor. Ne söylemek ister, istersiniz Kanal D izleyicisine?
Ee, öncelikle biz dizi çalışanları olarak çok e, çok emek vererek onlara e, güzel projeler hazırlamaya çalışıyoruz. E, bütün çalışanlarımız e, hepsi birbirinden kıymetli. E, diğer kanallar için de geçerli bu. E, zor bir iş yapıyoruz. Onlara layık olmaya, beğendirmeye çalışıyoruz kendimizi. E, bizi izledikleri için, Verdikleri için çok mutluyuz, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler efendim. Ağzınıza sağlık. Çok
Çok teşekkürler.
Efendim, bir fotoğrafınızı alabilir.
Buradayız.
Çektik mi? Evet. Evet, buraya bakabilir miyiz? Teşekkürler.
Alalım yanına.
Evet, birlikte de.
Evet.
Önce buradan başlayalım. Teşekkür ederim.
Ben değil.
Çekiyorum, buradayız.
Ben değil.
Tamam mıyız?
Tamam mıyız? Çok kısa. Hazır mıyız?
Tamam.
Hoş geldiniz. Yeni sezon hayırlı olsun diyoruz herkese. Artık e, siz tecrübeli kısma geçtiniz. <laughs> Neler
on yedinci sezona başlayacağız.
Neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir sezon olacak? Yeni ayrılanlar var, yeni gelen oyuncular var, arkadaşlar var. Az önce sohbet ettik, çok heyecanlılar. Sizin düşünceleriniz nelerdir?
Evet, on yedinci sezona başlayacağız. Uzun soluklu bir maraton. Ee, ayrılanlar var aramızdan, yeni gelen arkadaşlarımız var. Biz de heyecanlıyız, göreceğiz. Sen babayı kaybettin, sen anlat.
Ben biraz üzgünüm aslında ama bakalım. Mutluyuz biz de. Devam edeceğiz. Bakalım nasıl olacak yeni sezon.
Uzun süredir beraber çalışıyoruz aslında Şevket Bey'le. Ayrılığı size nasıl bir etki bıraktı?
Valla çok üzüldüm. Yani üzgünüm aslında yani ama ne yapalım, hayat devam ediyor. Dizi de devam ediyor. Arka sokaklardan bahsediyoruz. Bitmiyor yine de. ama mutluyuz.
Herkes için hayırlısı olacağını Yolumuza devam edeceğiz on yedinci sezonda.
Herkes için hayırlısı olsun. Aynen.
Yeni gelen oyuncularla işte yeni kadroya katılan oyuncularla röportaj yaptığımızda işte silah daha önce biz kullanmamıştık. Daha yeni yeni eğitim almaya başlıyoruz. Bir açıklama oldu. Siz artık profesyonelsiniz.
Ben avukatım zaten. Silaha pek ihtiyacım olmuyor. Kocam koruyor beni.
Ben de birkaç kez kendimi vurmaya çalışmıştım ama ben de fazla silahlı işim olmadı.
Yani bu sezon peki nasıl göreceğiz sizi? Nasıl bir karakter?
Vallahi bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Ne yazılacaksa oynayacağız.
Aynen. Sürprizli bir sezon.
Aynen.
teşekkür, ettik.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Size de hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Buradayız. Evet, buradayız.
Ben değil. Teşekkürler. Buyurun. Şöyle bu tarafa doğru biraz alalım. Fotoğraf gelirse şey Efendim hoş geldiniz.
Ha, tamam.
İyi akşamlar diliyoruz.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Ee, hayırlı olsun da diyelim. Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederiz. İşte on altı yıldır süregelen bir aileye dahil olmak bizim için çok gurur verici ve çok heyecanlı. İşte bir an önce çalışmayı bekliyoruz şimdi. Güzel hanımefendiler varken ben çok konuyu uzatmayayım.
Hemen şu tarafa verelim sözü o zaman. Yani on altı yıl dedik, köklü bir diziye girdik. Neler düşünüyorsunuz?
Ya bu ailenin bir parçası olmaktan çok mutluyuz. İlk görüştüğümüzden beri heyecanla artık çekimlerin başlamasını bekliyoruz biz de. Gayet güzel, çok mutluyuz. <laughs>
Peki, sizin de düşüncelerinizi alalım efendim.
Yani anlaşmaya vardığımız andan beri başlamasını bekliyoruz. Heyecanlıyız biz de. Umarım seyirciler de severler yeni karakterleri.
Peki şunu sorayım. Bu süreçte hani diziyi takip ediyorduk, nasıl buluyorduk? Yani e, baktığımız zaman çok uzun yıllar, yani bayağı bir deneyim sahibi olmuşsunuz. Oynarken şimdi nelere daha böyle dikkat edeceksiniz? Nelere almışsınız?
Arka Sokaklar hepimizin ve ailelerimizin izlediği bir diziydi zaten. Ben ilk e, konusu olup dahil olacağımız zaman gerçekten çok e, heyecanlandım. Çünkü her konuda çok daha farklı bir dizi. Gerek çekimi olsun, setleri olsun, e, süreçleri olsun. Şimdi işte buna bir alışacağız hep beraber ve güzel bir iş çıkartacağız.
Ee, Batu'nun da söylediği gibi aslında bizim için de farklı bir deneyim olacak. Hem bu kadar geniş bir aileye sonradan dahil olmak da bizim için çok heyecan verici. Ee, bekliyoruz merakla. <laughs> Bakalım biz de göreceğiz.
Sizi nasıl bir karakterde göreceğiz peki?
Ee, ben Komiser Ayşe karakterindeyim. Ee, böyle güzel, zeki, tuttuğunu koparan bir karakter. E, şimdi bu kadar söyleyebilirim.
Karaktere çalışırken peki o poligona gittiniz mi? Silahlarınız nasıl?
<laughs> Evet, evet. Aslında daha önce hiç silah kullanmadım. İşte biz daha önceden bir poligon atışları falan denedik. Hala evde silahla bazen çalışıyoruz böyle. Çünkü hiç bildiğimiz bir konu değil. E, ama çok keyifli gerçekten. Benim de ilk defa bir e, polis karakterini canlandıracağım. O yüzden bence çok güzel. İlk gördüğümde çok heyecanlanmıştım karakteri zaten dinlediğimde de. Başlasın çekimler artık diyoruz.
Hayırlısı olsun diyelim. Şevket Çoruh'un da son dakikasında dizinin yeni sezonunda olmayacağı haberini aldık. Bu konu hakkındaki düşünceleriniz.
Ee, yani Şevket Bey e, çok değerli bir oyuncu. Bizde de başından beri var. Hayırlısı olsun hepimiz için.
Çok teşekkürler. Var mı sorunuz?
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Tamamdır. Teşekkürler.
Yok. Bir poz daha alıyorum efendim. Buradayız. Tamam.
Teşekkürler.